Filmlerim var. Nerede? Depoda şimdi. Çıkacak yakında ama başrolünde ben oynuyorum.
Hele Arap Osman sen kimsin? Amına koduğumun çocuğu bizim düğünümüzü basmaya cesaret ediyorsun. Seyfi, oğlum senin hem abini hem kardeşini yemişik lan.
Şu halimize bak hele ya. Amına koyayım. Niye çekiliyorsun abi? Niye kalıp savaşmıyor bu piçlerle? Bir ton çoluk çocuk vardı kardeş. İnsanları riske edemezdik. Riski mi kaldı? Bak kim yatıyor orada bak. Bak hep ulan uzanıyor bak ulan. Bak sadece biz yoktuk orada CİO. Sadece biz yoktuk. Ya bizden başkasının amına koyayım lan. Ne demek lan bizden başkasının amına koyayım? Bir tane adam vuruldu. Bir tane insan vuruldu. Sakin ol.
İyisin değil mi baba? He?
Abi
Abi ya.
Ağlama. CİO. CİO.